Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Yine yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Mega altın ve her yönde kazan kartlarıyla. Bu arada herkese iyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar. Şimdiden güzel güzel bayramlar olsun inşallah. Evet, Mega Altın'la başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bonus en sona bırak abi her zaman.
Heyecan yaptın orada.
sıfır iki, yirmi altı, on altı, on beş, sıfır sekiz ve yirmi.
Dayıcım hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldin.
Dört tane versene bana.
Al oradan kardeşim istediğini. yirmi yedi yok.
Ya bak buraya bakalım burada yok.
Evet, on dört yok. on üç yok. sıfır dördü bulamadık. Devam ediyoruz. sıfır yedi yok. yirmi sekiz yok. Taşı geriden tutabilirsen abi, kazırken görelim. yirmi iki yok. yirmi üç mü?
yirmi üç.
Tamam. otuzu bulamadık.
Çeker.
yirmi iki yok. on yok. sıfır beş yok. on sekiz yok. sıfır dokuz yok. on yediyi bulamadık. on bir yok. altı yok. Devam ediyoruz.
Al dayı. İki tane daha alayım.
Olmadı mı be?
Yok be dayı, bugün nedense.
Niye öyle oldu? sıfır üç yok.
iki var, üç var.
sıfır bir yok. yirmi beş bulamadık. yirmi dokuz yok. Evet, bonuslara geçiyoruz. Bugün bizde de aynı bak. Şuraya bak. Bir tane çıkmaz mı ya?
Harbi mi?
Vallahi. Yok, bonusumuzda maalesef boş geçiyoruz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. Bu kartımız da boş oldu.
Evet, bir elli lira çıktı. Al.
Evet, her yönde kazanla devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Çuval olabilir mi çapraz?
Hadi hayırlı işler.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Çuval, çuval, çuval.
Evet.
Bak çapraz oldu.
Çapraz öldü orası. Diğer çapraz. Ha, burayı bulduk ya sonunda. Diğer ortaya bak bakalım.
Alt tarafı soğuk nefes almanı engelliyoruz.
Diğer ortaya bak. O yirmi beşer vardı ya ortak, onu öldürdük biz.
Tamam.
Öldürdük.
İyi yapmışsınız. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Tamam mı?
Bir tane ellilik ben alam kendime.
Al.
Öldü değil mi o?
Onu öldürdük aynen. Evet, yüz, yüz, iki yüz lira. Nereye kazıyorsun ya?
On bin.
Başka yok ki, neresi var başka? Ha, orası var bir de işte. Yanlış yere kadar heyecan yaptırıyorsun bizi on bin çıkararak.
üç yüz lira.
Tamam. Yukarı doğru. Ha, bu kartta üç yüz lira var aynen. Evet arkadaşlar, bunu da üç yüz lirayı bulmuş olduk. Geçiyoruz diğer kartımıza.
Ben aldım.
Görüşürüz abi, dikkat et kendine. Evet, bavul, cüzdan, kasa maşallah.
Cüzdan.
Olabilir mi? O da cüzdan. Hadi bir çaprazdan yakalayalım ya. Yüzük çıktı. Devam ediyoruz.
Hah.
Çaprazı yakaladık mı? Bir cüzdan.
Birini yakaladık.
Diğer çapraz.
Onu da yakaladık.
Evet, çok güzel.
Nere o yakalanmadı bak. Kasa o.
Değil abi, o değil.
Ha.
Evet, bir buradan. Bir buradan.
iki yüz.
Evet, buradan da cüzdanı yakalamış olduk. Evet, iki yüzlük bir kartımız. Bunu da ayırıyoruz. Geçiyoruz diğer kartımıza arkadaşlar. Bu arada diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayalım. Kazı Kazancı Enişte, Kazı Kazancı Abla, Kazı Kazancı Mucitler, Kazı Kazancı Baba, Kazı Kazan Şans Oyunları.
Bunda çıkacak ha.
Bunlar hep bizim kanalımız arkadaşlar. Evet, tavşan bulalım mı? Ah be ya.
Anlamsız çıktı değil mi? Bir bırak. Evet. Çuval mı? Çuval. Evet, bu kartımız boş çıktı arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kartımıza. Herhalde pusulayı gördük. sekiz trilyon geliyor. Yat.
otuz otuz altmış. Bir tane alacağım var al.
Şuraya bakar mısın ya? Son değil mi? Evet, bakalım burada ne çıkacak. Bak orada bir yat şansımız var değil mi? Bura nedir? Yani bir tek yat şansımız kaldı ya, değil mi? Öbür aşağısı cüzdan mıydı en alt? Yok, kolyeymiş. Yatı bulduk bulduk.
Abi şurada yüz lira var. Parasını verdim ben sana. Param lira.
Olmaz.
Param lira. Bir tane alacağım, bir tane
Bu da olmadı arkadaşlar. Kaç kat kazıdık şu an bu videoda?
Şu an kafa kafaya. altı kat.
Ha?
iki, üç, dört, beş kat.
beş kat mı kazıdık? Ne çıktı?
iki yüz olsun.
otuzdan başlıyor.
iki yüz bir üç yüz bir mi çıktı? beş yüz çıktı yani değil mi? Yani gene zarar.
otuzdan başlıyor, yüz elliye kadar var.
Evet arkadaşlar, bu da böyle olmuş olsun diyelim. Hoş ve dostça kalın.